Herkese iyi günler diliyorum. Bugünkü yapacağımız örnek bu. Yine çok güzel bir örnek. Battaniyelerde, her yerde kullanabileceğiniz çok şık bir örnek. Yine ben her zamanki gibi alt zinciri hazırladım. Başlayalım hemen. Hemen kenara bir tane trabzan örüyoruz. Hiç zincir çekmeden üç zincir bırakıp üç ya da dört el ayarınıza göre iki defa tığya dolayıp hiç zincir çekmeden, hiç zincir çekmedik burada. İpi tığya iki defa doladık. iki üç zincir atladık ve buraya bir ilmeğin içine üç tane trabzan örüyoruz. iki zincir çekiyoruz. Tekrar tığya ipi iki defa doladık. Aynı ilmeğin içine üç trabzan daha örüyoruz. Zincir çekmeden biraz ara verip bir ilmeğin içine beş tane beş beş dolgulu fıstık yapıyoruz. Topluyoruz. Sağlamlaştırdık. Tekrar zincir çekmeden iki defa tığya ipi doladık. Birkaç zincir aşağıdan bırakıp aynı işlemi tekrarlıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Bir ilmeğin içine Trabzan örüyoruz. Başa gelene kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Buraya beşli fıstık, iki defa doladık. İki zincir çekiyoruz. Aynı ilmeğin içine tığya ipi iki defa dolayıp üç trabzan daha yapıyoruz. Altılı yuvayı oluşturduk. Şimdi kenara geldik. İpi tığa bir defa doladık. İki tane trabzan örüyoruz bu kenara. Geri dönüyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Geri döndük. Hemen dibine batıyorum. Bir zincir daha çekiyorum. Bu yapmış olduğumuz trabzanların ön içten alıyorum. Ve buraya beş zincir çekiyorum. Çekiyoruz. Bir. Çeviriyorum örneği. Çeviriyorum. Bir ilmeğin içine battığımız altılı trabzanın dibine batıp sağlamlaştırdım. Tekrar beş zincirle geri dönüyoruz. bir ve ön içten alarak devam ediyoruz.
Bu yapmış olduğumuz, aşağıda yapmış olduğumuz beş dolgulu fıstığın üzerine geldiğimiz zaman iki tane zincir çekiyoruz oraya. Aynı, aynı şekilde devam ediyoruz. Şöyle içten alarak devam ediyoruz. beş zincir çekiyoruz. Çeviriyoruz. Dibe batıp sağlamlaştırdık. Tekrar beş zincirle geri dönüyoruz. Sıra başına gelene kadar devam ediyoruz. altı zincirle geri dönüyoruz. İpi, ipi tığa iki defa dolayıp hemen şu dibine üçlü trabzan yapıyoruz. Aynı ilmeğin içine üç defa battık. Şimdi zincir çekmeden bu yapmış olduğumuz zincirli V'nin içine beşli fıstık yapıyoruz. Beş dolgulu fıstık. Şu çekiyoruz. Sağlamlaştırdık. Bu aşağıda yapmış olduğumuz fıstığın üzerine de tığya ipi iki defa doladık. Oraya da altılı yuva yapıyoruz, trabzan.
üç yaptık. iki zincir çekiyoruz. Aynı ilmeğin içine devam ediyoruz. Zincir çekmeden beş dolgulu fıstık örüyoruz. Sağlamlaştırdık. İki defa doladık tığa ipi. Aynı şekilde işlemi tekrar ediyoruz. İki defa doladık. Kenar burası. Üç tane bir ilmeğin içine trabzan ördük. Bir zincir çekip zincire batıyoruz. Bir zincirle geri dönüyoruz. Yine aynı şekilde ön içten alarak devam ediyoruz. Buraya iki zincir çekiyoruz. Devam ediyoruz. Altılı yuvanın yanına gelince tekrar beş zincir çekiyoruz. Çeviriyoruz. Aşağıdaki fıstığın ucuna Batıp sağlamlaştırdık. Tekrar beş zincirle geri dönüyoruz. Ön içten batarak ilerliyoruz. İki zincir çekiyoruz. Devam ediyoruz. Tekrar burayı bir daha anlatmak istiyorum. beş zincir çekiyoruz. Aşağıdaki fıstığın ucuna içten sağlamlaştırıyoruz. Takıyoruz onu. beş zincir çekiyoruz. Evet, örneğimiz bu kadar. Aynı şekilde burada şu işlemi tekrarlayaraktan devam ediyoruz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Hakikaten çok güzel bir örnek, çok güzel battaniye, her, her, her yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir örnek. Değişik.